Eyvah! Bana da mı uyuz geçti yoksa?
Ne uyusu efendim? Bırakın evhamı. Hareket ettiniz ondandır. Kan dolaşımı. Oturun lütfen.
Siz benim beklediniz efendim.
Tabii efendim. Sizsiz boğazımızdan geçer mi? Anneciğim de bekledi.
Eksik olmayın efendim. Çok naziksiniz. Hay Allah, yine kaşınıyorum.
Kan dolaşımı o Sabri Beyciğim, kan dolaşımı. Geçer şimdi.
Ne zaman gidiyoruz tiyatroya evladım?
Altıda orada olacağız anneciğim.
Ya, ben de onu düşünüyordum şimdi. Geliriz dedik insanlara ama nasıl gideceğiz onca yolu?
Ne var efendim? Tutarız bir taksi.
Taksim efendim. Buradan ta Mecidiyeköy'e.
Düşünmeyin artık yol parasında efendim. Tiyatroya gidiyoruz bedava. Yürütecek miyiz anneciğimi?
Bedava mı oluyor bu efendim? Bostancı'dan çift katlı bir otobüse binelim de hiç olmazsa şöyle rahat rahat oturarak Taksim'e kadar.
Kimler varmış evladım yukarıdakinin kızından başka oyunda?
Kimler olacak anneciğim, onlar işte, hepsi genç.
Yok mu şöyle meşhurlardan Vasfi Rıza Bey, Bediye Hanım?
Allah Allah, dünyadan haberi yok. Sizlere öyle ikisi de efendim. Rahmetli oldular, rahmetli. Ah!
Ya rahmetli. Her oyun değiştikçe alır götürürdü beni. Ne dramlar, ne komediler.
Eyvah! Siz de kaşınıyorsunuz bakın.
Ay evet, uyuz mu olduk gerçekten, nedir?
Uyuz efendim, vallahi uyuz. O hayduttan geçti. Eyvahlar olsun, bakın büyük hanım da kaşınmaya başladı.
Gidiyor muyuz evladım? Şapkamı giyeyim.
Giyin efendim, giyin. Rahmetliyi de alırız, şöyle kaşına kaşına ne güzel. Aman Allah'ım! Kedide pire mi var yoksa? Pist!
Cemil?
Hah. Efendim Sevim.
Ne yapıyorsun sen kaç saattir burada bakayım?
Ne yapacağım Sevim? Hava alıyorum.
Hmm, hava. Gir içeri bakayım. Başladın yine gizli gizli bir işler çevirmeye.
Gizli bir şey yok Sevim.
Gir içeri gir. Ne istiyordun Cafer'den? Kulağımla duydum.
Anam.
Yürü.
Cafer, burada mısın?
Hı.
Kızları yalnız bıraktım, bak ara sıra.
Tamam.
Ben çıkıyorum Yavuz Bey'e.
Çık çık. Biz de bitlendik.
Aman deme.
Vallahi Gül. Oram buram. Baksana şu. Buyurun.
Merhaba. Davut'a söyledim. Bu çok ayıp. Ne demek Alman bozuntuları?
Kıskançlıktan madam, kıskançlıktan. Anladı yönetimin elden gittiğini.
Hı hı. İnşallah. Ne sanıyor kendini? Bir kadın yapamaz mı onun yaptığı işi?
Öyle güzel yapar ki. O kim oluyormuş sulanmış beyniyle? Sen hiç bozma moralini madam.
Ha, bırak çatlasın. Buyurun.
Hı hı.
Efendim, bahçeyi kuruttu diye beni eleştiriyor musunuz duyduk da. Maşallah bakın, şarıl şarıl işete işete dolaştırıyorsunuz köpeğinizi. Kurur tabii.
Allah Allah! Nasıl şarıl şarıl efendim? Şimdi çıktık. Daha iki adım bile atmadı hayvan.
Evet efendim, her gün böyle şarıl şarıl. İşte şahitlerim.
Anam.
Yo, ben görmedim öyle bir şey.
Buyurun efendim, şahitleriniz.
Görmediniz ha? Tüh! Yazıklar olsun menfaat çetesi.
Masada sizi bekliyoruz Sabri Bey. Ne yapıyorsunuz?
Baksanıza efendim şu rezalete. Alaman bozuntuları.
Aha işte duydunuz. Vallahi hakaret davası açacağım.
Açın efendim, buyurun, söylüyorum.
Sabri Bey lütfen girin içeri. Kalbiniz tutacak şimdi.
Tutar efendim. Rahat yok ki bu Allah'ın cezalarından.
Bu sabah Davut'a da söyledim. Vallahi çok fena olacak. Eğer bu hakaretlere bir son vermez.
Hadi bakalım, çağır kocanı da gelsin. Almanya değil burası, ne olacaksa.
Değer mi efendim öyle nefes tükettiğinize? Mahalle kavgası gibi.
Çirkefleşiyor efendim, görmüyor musunuz?
Ayla, tiyatroya giderken hangi şapkamı giyeyim kızım?
Maşallah vallahi. Anneniz de şapka derdinde. Ölsek umurunda olmayacak. Eyvahlar olsun, bitlendik. Vallahi bitlendik ha.
Hadi madam hadi. Uyma sen ona. Şurada iki gün kaldı. Alır pazara dersini.
Kıskançlıktan çatlıyor canım, şaşırdı ne yapacağını.
Gel Abadi, gel yavrum gidelim. Aman aman.
Aman aman uzak durun.
Anam bu ne?
Almış namussuz.
Merhaba.
Merhaba.
Gördün mü makineyi?
Acayip gidiyor vallahi. Araba gibi. Kaloriferi bile var.
Gösterişe mi geldiniz buraya?
Ne gösterişi canım? Söyledik. Her şeyimiz var Allah'a çok şükür.
Bizim de var triportörümüz çok şükür.
Bu tırpotör değil aslanım. Mini kamyonet. Forpotör.
O ne ki bunun yanında? Sinek, sinek.
Hakaret etme Hüseyin, hop.
Kimin parasıyla bindin onun üstüne acaba da caka satıyorsunuz?
Aa, ne cakası kız? Güzel konuş, vallahi yırtarım ağzını ha.
Hadi bakayım sen güzel konuş. Aa, adam mı oldunuz babamın parasıyla?
Babanın parası başını yesin. Görgüsüz karı!
Aa!
Sultan kendine gel, sokak ortasında. Canım şakayı kaka yapmayın şimdi şurada be. Şöyle geçiyorduk, durduk.
Ha, geçiyordunuz. Hadi hadi, kalabalık istemez. Çekin arabanızı. Bozmayın insanın kafasını. Hadi.
Bozulursa ne yapacak acaba?
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor!
Yürü kız sen de.
Geberdiler kıskançlıktan, geberdiler!
Sen geber inşallah!
Hadi durmayın. İndirim şimdi lastiğinizi ha. Yengeç.
Ah, ah o babama ben ne diyeyim? O çıkardı bunları başımıza.
Vallahi selam verecek adam değil bunlar Gül.
Cemil! Bir saati geçirmeye mi?
Sürmez bile Sevim. Bir tıraş olup geleceğim hemen.
Ha, ben de berbere gideceğim. Geç kalmayalım.
Olur.
Tıraş ama saatler olsun.
Konuşma benimle. Hı.
Aa, ne oldu buna yine?
Alkol krizi tuttu, alkol.